Hoş geldiniz. Evet. 20. yüzyıl başlarındaki dünyayı 2. Dünya Savaşı'na kadar getirdik. Bir üniteyi bitirdik. Diğer ünite 2. Dünya Savaşı'ydı. Onu da bitirdik. Şimdi savaşın soğuk haline geldik. Ya hocam, soğuk savaş da neymiş Allah aşkına derseniz, sıcak savaş demek ona kafayı çakıp aşağı indirmek demek. Soğuk savaş demek ben ona bir dalacağım ama görür o bir gün gününü. Yani gergin siyaset. Saçını başını yolmuyorsun ama her an saçını başını yolacağım hissiyle gergin bir siyaset ilişkisi yürütüyorsun. İşte bu soğuk savaş dönemi olarak adlandırılan dönemin temel ismi. Ha bu kavramı ilk kullanan kim derseniz Bernard Baruch isimli kişi, devlet adamı arkadaşlar. Soğuk savaş kavramını ilk kullanan kişi. Hocam bu soğuk savaşı kim yapıyor? Bakın burada gördüğünüz ABD şapkası, burada gördüğünüz SSCB şapkası. Şurada gördüğünüz Stalin, muhtemelen bu da <clears throat> Truman, evet Truman olarak değerlendirebiliriz. Nispeten SSCB'nin şapkayı geçirdiği kitle biraz daha dizginlenmiş, bağlanmış. Öbürü biraz daha özgürce ama her ikisi de bir şapkanın altına giriyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Rusya öncülüğünde dünyanın kutuplara bölünerek bloklaşma içerisine girmesi ve uluslararası ilişkilerin bu gergin siyaset üzerinden yapılandırılması Soğuk Savaş kavramının ortaya çıkmasına sebep olmuştur. İki ülke arasında bulunan denge dehşet dengesidir. Niye? Çünkü her ikisinde de olağanüstü bir silah teknolojisi var. Bu silah teknolojisinin kullanılmasıyla birlikte insanlık büyük bir yıkıma gidecektir. O yüzden aralarında bir dehşet dengesi vardır. Bu anlamda ABD kapitalist bloğu, sermayenin ve kişisel özgürlüklerin geniş olduğu, Sovyet Rusya ise komünist ve sosyalist bloğu simgelemektedir. Yani Doğu ve Batı blokları arasındaki çatışma kapitalist ve komünist düzenin aslında birbirleriyle çatışma hali olarak da değerlendirebiliriz. Hacanlar bakın, bir yanda Stalin bağırıyor, sen bunu görürsün, sen bunu nasıl yaparsın diye. Öbür tarafta Truman bağırıyor, sen esas kendine bak diye. Eisenhower bağırıyor, artık ne dersen de. Ha burada kalan garip yurdum insanı, dünya vatandaşı, dünyanın kendisi. Bu iki tane filin tepişmesinden doğup da çimenler altında kalan insanlar da ezilenler oluyor. İşte bakın bu ezilenlerin bir parça sesi olanlar bağlantısızlar bloğunu oluşturur ki bu üçüncü dünya ülkesi olarak da değerlendirilir.
Velhasılı kelam diyecek olursak, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kutup başı olarak ortaya çıkan iki devlet Amerika ve Sovyet Rusya. Alt planında ne var? Kapitalizm ve komünizm var. Kapitalizm ve komünizmin devletleri kendi bünyesinde bloklara bölerek rekabeti arkadaşlar bu söz edilen Soğuk Savaş döneminin ana hassas konusudur. Müttefik olmayan sadece düşman olabilir anlayışı iki devletin kendisine yandaş politika üretme çabası olarak karşımıza çıkmaktadır. Canlar, her ikisinde de temel hassasiyet rejim ve iktisadi hassasiyetler olarak karşımıza çıkmakta ve her iki ülkede gergin bir siyaseti bu anlamda yürütmektedir. Bakın, Soğuk Savaş kavramında hani şu görmüş olduğunuz harita Almanya'nın haritası. Şimdi bakın, Sovyet Rusya Hitler'in işgal ettiği yerlerden Hitler'in çekilmesini sağlayan devlet. Hatırlayın, Barbarossa Harekatı ve Stalingrad savaşları vardı. Ve Sovyet Rusya ileri harekata geçti. Ne yaptı? Polonya'yı aldı. Romanya'yı, Bulgaristan'ı, bu anlamda arkadaşlar Çekoslovakya'nın, Macaristan'ın kurtarıcısı haline geldi Sovyet Rusya. Bakın Almanya'ya bakıldığı zaman da Almanya'nın şu gördüğünüz kısım ki Almanya dörde ayrılıyor demiştik hatırlarsanız. Potsdam Konferansı ile İngiltere, Fransa, Sovyet Rusya ve ABD arasında. Sovyet Rusya'nın işgal ettiği, yani ileri harekatla ben bu halkı kurtarmaya geldim diye yollara düştü. Yalta Konferansı'nda Avrupa halklarının kurtuluş belgesi ortaya çıkıyordu. Ama Sovyet Rusya bunu yapmadı. Gittikleri yerlerde kendisine yörünge sosyalist iktidarların kurmasını sağladı. Ve Avrupa'nın tam orta yerinden bir demir perde indi ki işte o demir perdeye verilen isim arkadaşlar Berlin Duvarı'dır. İşte o demir perde kavramını kullanan kişi de arkadaşlar Winston Churchill olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, demek ki Sovyet Rusya Hitler'in baskısı altındaki ya da işgali altındaki coğrafyalar için bir kurtarıcı devlet haline gelmiştir. Bu kapsamda Sovyet Rusya acaba sosyalist fikirler etrafında insanları nasıl yapılandırdı? Bu Doğu bloku nasıl şekillendi? Doğu blok Sovyet Rusya ve komünizmdi. Kominform denilen örgütlenme sosyalist partiler arasında ideolojik birlikteliği sağlamak amaçlıdır.
Yani demek istediğim şu. Bu ülke sosyalist olmayabilir ama bir ülkenin içinde sosyalist bir parti bulunuyor olabilir. Bu kapsamda Sovyet Rusya, Yugoslavya, Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Polonya, Çekoslovakya. Bak altını çiziyorum. Fransa ve İtalya'da sosyalist bir yönetim yoktur. Ama sosyalist partiler olduğu için Kominform'a o da üyedir. Amaç ideolojik birlikteliği sağlamaktır. Ve bu kapsamda arkadaşlar merkeziyetçi bir yapının Sovyet Rusya tarafından kendisinin dışındakilere dayatıldığını görürüz. Ha, bakın burada şuna dikkat edin. Bak kardeşim, ben bağımsızlığımı Sovyet Rusya'ya borçlu değilim. Ben bir milli ayaklanma verdim. Kim borçlu Sovyet Rusya? Polonya borçlu. Doğu Almanya borçlu. Romanya borçlu. Çekoslovakya borçlu. Macaristan borçlu. Bulgaristan borçlu. Fakat dikkat! Arnavutluk ve Yugoslavya bağımsızlığını Sovyet Rusya'ya borçlu değildir. Borçlu olmadıkları için de Sovyet Rusya'dan bağımsız siyaset üretebilme gücüne kavuşmuşlardır. Ha, Yugoslavya lideri Tito'nun, Joseph Tito'nun milliyetçi ve nispeten bölge ülkelerinin liderliğini oynayan tavrını, bedelini Sovyet Rusya ona Kominform'dan Yugoslavya'yı çıkartarak ödetmiştir. Demek ki Yugoslavya Kominform'dan çıkartılan ülke. Bakın yanlarda görmüş olduğunuzda Comecon'un simgesi Comecon. Ekonomi. Evet. Bakın kimler var? Kimler var? Sovyet Rusya, Bulgaristan, Romanya, Macaristan, Polonya ve Çekoslovakya. Kim yok? Arnavutluk ve Yugoslavya arkadaşlar yok. Ha, daha sonra dahil olmuş hocam bak dediklerimiz kim? Arnavutluk ve Demokratik Almanya sonra dahil oluyor. Artı Küba ve Moğolistan da arkadaşlar buna dahil oluyor. Demek ki bunun amacı komünist ülkeler arasında ekonomik anlamdaki dayanışmayı sağlamaktır. Ha, Yugoslavya hala yok. Niye? Yugoslavya zaten Kominform'dan çıkartılmış. Bakın canlar, Varşova Paktı ise komünist ülkeler arasındaki iktisadi danışmayı askeri danışmayı sağlamak için oluşturulan bir örgüttür. İşte onun da sembolü budur. Varşova Paktı'nın. Canlar, <clears throat> 1949 tarihinde NATO'nun askeri yetkinliğini artırması ve Batı Avrupa ülkelerinde askeri anlamda kapitalist bloğun daha kuvvetli olmuş olması Sovyet Rusya'yı da bu yönde bir tedbir almaya itecektir. Kimler var? Parçam bu, parçam bu. Polonya P.
A. Doğu Almanya, R. Romanya, Ç. Çekoslovakya, M. Macaristan, B. Bulgaristan. Bakın canlar, parçam bu, bir A daha var, Arnavutluk. Görüldüğü üzere Arnavutluk ve Yugoslavya bağımsızlığı kendi kazandı. Ama Arnavutluk Sovyet Rusya ile yine yanaşık düzen olarak devam ediyor. Komekon'da da var. Varşova Paktı'nda da yok var. Ama Yugoslavya arkadaşlar görüldüğü üzere her ikisinde de bulunmamaktadır. Şimdi canlar, <clears throat> Doğu bloğu açısından bakıldığı zaman diyoruz ki Sovyet Rusya gitti ve gittiği alanlardan çekilmedi. Oysa çekilmesi gerekiyordu. Yani siyaseten konuşulan, anlaşılan şey buydu. Ama olan şey bu değildi. Rusya'nın işgal ettiği yerlerden çekilmiyor olması Berlin buhranına sebep oldu. Çekilmediği gibi de Almanya'yı orta yerinden cart diye betonla böldü. İşte o duvar demir perde ülkelerini simgeleyen duvardır. O duvar soğuk savaş kavramını simgeleyen kavramdır. Ve arkadaşlar Berlin duvarının doğu yakası komünizm, batı yakası ise kapitalizmi ifade etmektedir. Bu anlamda doğu yakası daha disipliner, otoriter, kapalı bir ekonomik ve siyasi düzene sahiptir. Batı yakası koşullar itibariyle daha özgürlükçü, ekonomi daha serbest ve komünizme göre daha mutlu olma özelliği taşır. Bu anlamda Batı'da Federal Almanya Cumhuriyeti, Doğu'da ise Demokratik Alman Cumhuriyeti bulunmuştur. Berlin Duvarı bu söz edilen iki kardeşi birbirinden ayırmıştır. Evet canlar, demek ki Berlin Duvarı Soğuk Savaş döneminin en önemli simgelerinden bir tanesiydi. Az önce bahsettim sizlere. Bağımsızlığını Sovyet Rusya'ya borçlu olmayan iki ülke dedim. Arnavutluk ve Yugoslavya. Canlar, bu anlamda bağımsızlığını Sovyet Rusya'ya borçlu olmadıkları için de bağımsız bir komünist yapılanma içerisine girdi. Tito'nun, Mareşal Joseph Tito'nun liderlik iddiaları, Balkanlarda güç kazanma arzusu, milliyetçi tutumu Sovyet Rusya ile arasının açılmasına sebep oldu. Ve Kominform'dan çıkartılan ülke Yugoslavya oldu. Bu anlamda Yugoslavya Doğu bloku ülkeleri tarafından tehdit edildiği için Batı'ya yaklaştı. İşte bakın bu yaklaşma 1953 tarihinde Balkan Paktı'na dahil olmasına ve sonrasında Amerika'dan Marshall Planı çerçevesinde yardım almasına, hatta ve hatta Üçüncü Dünya ülkeleri diye değerlendirdiğimiz bağlantısızlar ülkelerinin de kurucu olmasına sebep oldu. Yugoslavya'nın özelliği bu. Şimdi <clears throat> yani bu görmüş olduğunuz heykel Stalin'in heykeli.
Üzerindeki yazan yazı da WC, Water Cleaning, yani tuvalet anlamına geliyor. Hadi sıkıyorsa yaşarken yapsaydın ya. Yok, yapamazsın. Otoriter baskı rejimi söyleyemezsin, bırak yapmak bir tarafa. Şimdi Stalin ölümüyle birlikte Sovyet Rusya ve Doğu bloku bir sarsıntı içerisine girdi. Lenin ılımlı sosyalisti, NEP, Stalin kapalı ekonomi, disipliner, otoriter, baskıcı, zorba, asimilasyoncu bir adamdı. Ama bulunmuş olduğu bölgede karizmatik gücü ve o otoriter yapısından dolayı da kitleleri bir arada tutmayı başarmıştı. Ama öldükten sonra Sovyet Rusya bünyesinde çözülme kendisini gösterecektir. Bu kapsamda Macaristan'da İmre Nagy denilen kişi arkadaşlar, komünist düzeni zayıflatan eylemleri sebebiyle Sovyet Rusya tarafından görevden alınacaktır. İmre Nagy. Bu durum iç savaşın yaşanmasına ve Milli İhtilal Komitelerin kurulmasına sebep olmuştur. Nagy, Birleşmiş Milletler'den Sovyet Rusya'ya karşı yardım istemiştir. Ama nihayetinde ne oldu dersen Macaristan'ı Sovyet Rusya işgal etti. Yani sen ne kadar özgürlük istersen iste, ben tanklarımı üstüne sürer seni perişan ederim durumu olmuştur. Macaristan'ın bu özgürlük talepleri nispeten Çin tarafından destekleniyor. Bakın Çekoslovakya'da, Çekoslovakya demokrasi geleneği olan bir ülke. Bu gördüğünüz kişi Alexander Dubček. Hür sosyalizmi arkadaşlar savunuyor. Hür seçim, insancıl komünizm sloganlarıyla ünlü. İnsancıl komünizm. İnsan ve hak hürriyetlerini savunmuş. Şimdi bakın, Çekoslovakya hem Komekon'da hem de arkadaşlar Varşova Paktı'nda olan bir ülke. Fakat şunu söylüyor Çekoslovakya. Ya kardeşim, komünizm bizim uygulamalarımızla mevcut haliyle insanlara umut, ekmek, barış vaat eden bir sistem olmaktan çıkmış. İnsanlara otoriteyle zulmeden, baskı kuran bir sistem haline gelmiştir. Komünizmi böyle yorumlamamalıyız. Komünizm daha özgürlükçü yorumlanmalı, daha halk iradesine dayalı olmalı. Nispeten Lenin dönemindeki ilkelere sadakati bir parça çağrıştırıyor. Canlar, Sovyet Rusya, Çekoslovakya'nın bu söylemlerini desteklemek bir tarafa, Varşova Paktı üyelerinin desteğini alarak gitti Çekoslovakya'yı işgal etti 1968 tarihinde. Bak, demek ki özgürlükçü yoruma karşılar. Henüz Stalin Mutalin yok ama arkadaşlar ölmüş gitmiş Stalin. Ardından gelenler, işte Brejnev mesela, o da çok otoriter bir adam. Brejnev doktrini var mesela.
Bakın Çin'e bakıldığı zaman Çin'deki komünist hareket milliyetçi nitelik de göstermekte. Bu anlamda Japonya'ya karşı vermiş olduğu bağımsızlık mücadelesi var. Ve Çin'deki sosyalist hareketin lideri Mao Zedong'tur. Aynı zamanda Çin'de kültür devrimini gerçekleştiren kişidir. Kültür devrimi. Ve Çin Halk Cumhuriyeti 1949 tarihinde kurulmuş ve Kore Savaşı sürecinde Çin ve Sovyet Rusya birbirine biraz yaklaşmıştır. Ama sosyalizmin yorumu itibariyle bakacak olursanız Sovyet Rusya ve Çin aynı yerde değildir. Her ikisi arasında da problemler var. Bu problem liderlik, nüfuz mücadelesi, sınır mücadelesi, sosyalizmin yorumlanması ve mali yardımlar konusunda farklılıklar göstermiştir. Bu anlamda Sovyet Rusya ile Çin felsefe olarak yan yana gibi duran ama siyaseten yan yana olmayı başaramayanlardır. Şimdi bakın, demir perde ülkesi değildir bir Çin ya da Küba. Yani onlar bu anlamda demir perdeden çok daha bağımsız yerlerde olan kişiler. Bakın Küba'da bulunan nispeten Amerika'nın desteklemiş olduğu diktatör Batista'dır. Batista rejimini deviren kişi Fidel Castro'dur. Fidel Castro ile birlikte mücadele eden kişi de devrimci arkadaşlar kim? Che Guevara'dır. Fidel Castro Batista diktatörlüğünü devirdi. Ancak o da uyguladığı ekonomik politikaları sebebiyle Amerika'nın karşısında, fakat Sovyet Rusya'nın da tam olarak yanında değildir. Bu kapsamda Stalin'in özellikle ölümü Doğu bloğundaki sarsıntıları tetikleyen bir süreci de karşımıza getirmiştir diyoruz. Evet canlar, Doğu bloku dedik ve dedik ki bak kardeşim, sen Kominform'u unutma. Sosyalist komünist ülkeler arasında, partiler arasında fikir birlikteliğini sağlamaya amaçlar. Komekon'u unutma. Komünist ülkeler arasında ekonomik birlikteliği sağlamayı amaçlar. Komekon'da Yugoslavya yok. Ama arkadaşlar Polonya, Arnavutluk, Romanya, Çekoslovakya, Doğu Almanya, Macaristan, Küba, Çin dahil oluyor Komekon'a. Varşova Paktı unutma, parçam bu demiştik. Yani o anlamda bu parçam bul önemli. Polonya, Doğu Almanya, Romanya, Çekoslovakya, Arnavutluk, Macaristan ve Bulgaristan. Bu Varşova Paktı'nın da esasını oluşturan bu. Doğu bloku bu canlar. Batı bloğu kim? Batı bloğu kim sorusunun cevabını bir sonraki dersimde netleştireceğiz. Anlaştık? Hadi kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.